Bu videoya beş bin like gelirse sonraki videonun girişinde dört milyon Scoville acıyı çay kaşığıyla yerim.
Ne diyor oğlum?
Geçen kürdan ucuyla yemiştim. Çay kaşığıyla yersem of çok çok büyük bir sıkıntı olur. Gerçekten o videonun başında bunu yersem o videonun sonunu <laughs> getiremeyebilirim. Bu size bir meydan okumadır. Bugün dünyanın en eğlenceli oyunu ödülünü almış Astro Bot oynayacağız. Oyun gerçekten de dünyanın en eğlenceli oyunu. Bir robot oluyoruz ve o robotun maceralarına tanıklık ediyoruz. Yani robotun başına her şey geliyor ama oyun gerçekten çok eğlenceli. Bak on bin kere söyledim arka arkaya. Demek ki vardır hani bu kadar bu adam bir şey söylüyorsa bir eğlenceli yönü vardır. Ben içiyorum. Sen dört milyon Scoville acı yememi istiyorsan sonraki videoda beğeniyorsun. Başlıyoruz. Şu an uzaydayız. Çünkü bizim karakterimiz bir uzaylı bot. Gemiler falan ilerliyor. Bak ne kadar güzel atmosferler var. Uzayı zaten severim. Bir de üstüne bu güzel oldu. Abi bir şeyler oluyor. Bir tane gemi geliyor kocaman. PlayStation şeklinde bir gemi uçuyor Astrobot'un. Baya PlayStation'ın içinde yaşıyor bunlar. Baksana ekibe çıldırıyorlar şu an, kuduruyorlar. Bizimki de mutlu mutlu. Aha bir şey gördük. Bir şey mi geliyor? Aa ne oldu? Korktu, bir şeylerden oluyor. Ne oluyor? Atmosferi deliyor. Aha bir tane U F O geldi. U F O'dan solucan gibi bir şey çıktı. Bu nasıl bir karakter? Ne yapıyor bizim PlayStation gemisine saldırıyor. Oha, ortadan yarmaya başladı. Bırak gemiyi. Gemiyi sal. Orada da bir tane çip gibi bir şey var. Aa, onu alacak. Aha aldı. Çaldı onu bizden. Ne olduğunu da tam olarak bilmiyorum ama herhalde değerli bir şeydir. Yani onu tuttuğumuza göre herhalde. Tamam, onu aldı içeriye koydu bak kafes gibi bir şeye. Kaçıyor şimdi. Aa kaçtı. Bizim gemi de bir sallandı bir şeyler. Aa patlıyoruz. Aa mürettebat gidiyor. Mürettebat gidiyor. Biz de en yakındaki gezegene doğru düşmeye başladık. Gezegene düştük şu anda. Ama bir şey olmadı. Neyse ki gemimiz falan patlamadı. Evet burası Mars'a benziyor. Böyle çöllerden oluşuyor. Ankara mı yoksa? <laughs> Astrobotumuz da buraya düşmüş. Lan camları falan da kırılmış ha bu kaskın. Biraz sıkıntılı. Aa bir tane robot köpek geldi. Bizi sevmeye başladı. Aa benim kol da orada. Aa konsolumuz orada şu an. Aa ben oynatınca bu da oynuyor. Bunu böyle sallamanı istiyorum diyor. Bak böyle sallıyor. Aa konsolu çıkardım oradan. Kumlarını da çıkardım. Astrobotu buraya getirdim şu anda. Gel buraya bakayım, içeriye gir. Aferin. İçeride ben sana güzel bir işlem yapacağım. Şimdi çıktı. Aa fırladı içeride. Kafası içeriye girdi ama. Tamam şu an camı bir düzeldi. Biz ona bir reset attık. Her şey şu an düzgün. Evet çöldeyiz. Yanında köpekler mepekler var. Şuradaki şeyin yanına doğru bir gidelim uçarak. Köpek sana vurabilir miyim? Aa köpek vurabiliyoruz, kaçıyor. Tamam. Buradan puanlarımızı topladık. Bunun yanına geldik. Bu neymiş? Vurayım mı buna? Aa bir tane çaktım, dönmeye başladı. Uyudu herhalde bu. Uyduluğunu yaptı. Garip garip hareketler de yaptı. Tamam bitir şu dansı artık. Ne yapıyorsun? Uzaya gitti.
Ne yapıyorsun? Hadi gel gel gidiyoruz dedi. Tamam. Robot bizle konuşabiliyor. Böyle bir özelliği var. Aha benim kol uçak gemisine dönüştü. Ne oluyor? Üstüne zıplayacak şimdi. Joystick'le sürüyor. Ben sürüyorum ama ben süreceğim onu. O asla kendi başına yapamaz bu işleri. Ben yapacağım. Evet, şu anda uzaya çıktık uydumuzla beraber. Teşekkür ederiz uydumuza bize böyle bir hizmet sunduğu için. Bize burada bazı şeyler gösterdi. Biz de gemimizle beraber geliyoruz. Şimdi ilk olarak şuraya gitmemiz gerekiyormuş. Buraya bir gidelim. Bir şeylere bakındık. Aa, bir şey gördük. Aha, bizim çipi almış orada. Kaçtı yine. Yakalayacağım seni, bekle bekle. Burada flamingoların olduğu bir tane dünyaya giriş yaptım. Onu böyle tek tek levellerle geçip. Aa, ben sürüyorum. Bak sağa döndürüyorum. Şöyle ters döndürebilir miyim? Oha! Ters falan her şey oluyormuş şu anda. Bak ben şunu şöyle üç yüz altmış derece döndüreyim şöyle seni. Flamingolarla beraber uça uça geldik bir yere. Gök bahçesine geldik. Evet, gemimizden inebiliriz. Burada bir kutu var. Şu kutuyu bir alalım. Toplayalım şu puanları. Siz gidin şuradan. Şunlara böyle bir tane çakacağım. Bunlar uçuyorlar böyle çakınca. Sen ne yapıyorsun burada? Sana da bir tane çakalım. Aha, içeriye aldım onu kutunun içine. Sallıyorum şimdi onu. Sallıyorum. İçeri gir. Gir içeri. Sen bana el mi sallıyorsun sen bana? Ben sana böyle bir şeyler yapacağım şimdi. Uç. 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 Ha, dışarıya fırlattım onu en sonunda. Puanlar önemli. Astro bot seviyormuş puanları. Ve uçarak da bunlara hasar verebiliyoruz. Gördünüz mü? Şöyle uçarak da lazerlerimizle bunlara vurabiliyoruz. Güzel bir teknolojiye olmuş. Sen ne yapıyorsun burada? Tüküren bir şey var. Seni de şöyle yok edelim. Robot kurtardım yine. Tamam. Robotları kurtarıyorum iyi bir robot olduğum için. Karşıya şöyle bir zıplayalım. Ne var bakayım burada? Bir kutu daha var. Kutudakileri de aldık. Aşağıda toplar falan var. Sen kaleci misin? Aa! Sana bir tane şut çekeceğim. Of! Gol! <laughs> Bir şut, şutla yok ettik karakteri ya. Şunu çekmem gerekiyor. Çektim bunu. Yukarıya doğru uçmamız gerekiyormuş. Şunu da şöyle lazerle bir yok etme uyguladım. Bir robot daha kurtaralım. Gel sen de içeriye. Sen de kurtardık. Şimdi buna uzun süreli vurup bunu pervane gibi döndürecek misiniz? Şöyle bir tane bir çak bakayım şuna. Aferin. Çok güzel döndürüyorsun. Şunlara bir tane bir çakayım. Çak çak. Aha, kaymaya başladım ben de bunlarla beraber. Oha, çok güzel. Tamam. Toplardan önce zıplamam lazım oraya. Öyle bir görev yok ama ben <laughs> kendim koydum onu. Gelin ikili combo atacağım şöyle ikili combo. Aferin. Sen ne yapıyorsun burada penguen? Aha ben de yattım. <laughs> Bizim karakter de yatmaya başladı. Yukarıda böcek var. Sen bir git, aferin. Şimdi aşağıya tekrardan yatabilirim. Dans var ne diyor bizim karakter? Tatlı ya. Bak hareketlere bak. Şunu çekelim. Onun fermuarını yırtmamız gerekiyor. Tamam, şimdi aşağıya doğru fermuarını çektik. Bakalım ne çıkacak buradan. Bu ne? Bir şey taktım. Lan ne oluyor? Karakteri şişiriyoruz. Kendimize bu şekilde balon yaptıktan sonra yine aşağıya indirebiliyor musunuz? Yani yukarılara çıkmak için ideal bir özellik oldu. Şöyle balon yapalım da biz uçalım bayağı. İn. Şurada kutu var. Kutuları almak önemlidir. Puanları toplayacağım. Tamam, burada devasa bir jeton var. Onu da alalım. Aha! Aha! Suya indik. Burada bir şey var mı diplerde? Var. Yaratık var. Şu yaratıkları ben bir döveyim. İçeride V S atıyoruz. Gel buraya gel. Yok ettim seni de, aferin. Şimdi balon olalım. Aha, balon olduk, uçmaya başladım. Camı kırıyorum. Camı kırdım. Ne oluyor? Burası bayrak. Aferin, doğru geldin. Ya bu şey yer temizleme robotu. Her şey robot burada tabii ki. Astro bot. <laughs> Bir anda daha soğan etmeye başladılar. Bak tam bir yere doğru süreceğim ben bunları. Ben sürüyormuşum bunları.
Aa! Kafa attım. Tam bir sürü de jeton kazandık, iyi oldu. Şu anda bu flamingolu leveli atlattın diyor bana. Şimdi sağda ve solda iki farklı map'imiz var ve en sonunda şurada bir yer var ama ben şuradan bir ilerlemek istiyorum şu anda. Dalalım buraya. Aztek No yolu. Fena bir tapınağa geldik. Aztek No yolundan devam. Şöyle gelecekmişiz. Aha, ortayı ittirdim. Tamam, doğrusunu bulmamız gerekiyormuş onlardan. Şimdi buradan köprülerden ilerleyelim. Yine düşmanlara ben şöyle bir tek atacağım. Sen bir git, sen de bir git, sen de bir git. Şimdi dans, düşman yok etme dansı yaptım bir de üstüne. Şuradan şöyle serice parkurumuzu tamamlayalım. Bunlar çok easy parkurlar bu arada. Sen ne yapıyorsun? Ben seni yok edebilir miyim öyle? Yok. Ben sana böyle çakacakmışım. Sen ters dönünce de ne yapacağım? Üstüne mi zıplıyorum? Bunu böyle zıplama şeyi yapıyoruz. Tamam, sen bana ne bayrak sallayıp duruyorsun? Ne oldu? Seni kurtardım, gel. Gel gir içeriye, aferin, kurtarıldın. Sen de gel şöyle, seni de bir yok edelim. Düşmanların beni alması imkansız, ez bunlar. Sen gel bakayım şöyle, sana bir tane çakalım, aferin, otur oraya, zıplat beni. İşte düşmanın bana faydası oluyor. Kertenkeleler var duvarda. Aha, kertenkeleler yok oldu duvar gidince. Acaba bunlardan hangisi? Bu muymuş gerçek olan? Buymuş. Tamam, burayı da açtılar. Bir tane de sandığımız var. Sandığımızı açalım. Bitkilerden bir tane kol aldım herhalde. Onun gibi bir şey. Aa, böyle duvarı yumrukluyorum. Of of, fena vuruyorum. Uzaktan ben şimdi bunlara çakıp duracağım. Bak gel. Sağ kroşe, sol kroşe, sen de gel bakayım, uç böyle havaya, aferin. Gidişe bakar mısın? Bu, bu nasıl bir gidiş ya? Karakter ağır zaten. Çak bunu, aferin. Şimdi zıplayacağız buradan. Kaktüs adam, sen gel bakayım. Allah, bana bir şeyler fırlatıyor. Ben sana bir tane bir çakarım, gidersin böyle. Sen de git. Bu fırlattıklarını ona geri fırlattım. Burada esirler var, bak şu esirleri kurtaralım. Yok et hepsini. Siz de gidin. Herkes tekliye tekliye geçiyorum. Şunu çekmemiz lazım. Aa! Aa! Tamam, anladım ne yapmam gerektiğini. Bir an korktum. Bunları biz zaten böyle kolumuzla uçabiliyoruz. Yapışabildiği için. Sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir yaratıksın ya? Ben sana şöyle bir iki üç tane çakayım arka arkaya. Aa, düşmanın içinden bir tane daha düşman çıkıyor. Lan bu böyle bir tane düşmanmış. Şimdi buna vurduk ya, bunun içinden bir tane daha çıkacak. Bunu yok ettik. Buna da yok ettik. Bunu da yok ettik. Ah, diğeri kaçtı en sonunda. Ezik. Bak beni zıplatacak karakter geldi. Bu düşman bana fayda sağlıyor, haberi yok. Bak kertenkele aşağıya düştü. Gel bakayım sen buraya. Kertenkeleye yumruk atıyorum. Ya sen şöyle gider misin? Aferin. Hayır, duvara git. Buraya gelme. Duvara, duvara. Şuraya gider misin? Yanlış yapıyorsun. Tamam, ben ayarlayacağım. Şöyle ince bir ayar çakayım şuna. Çok ince oldu. Ha, sonra ben sana yumrukla götüreceğim oraya, anlaşıldı, tamam. Bir sağ kroşe bir sol kroşe çaktım ikisine de. Evet, burjoleyi de çektik. Bu ne? İkisine de kolumu soktum. Aa, kendimi fırlatacağım. Geliyorum. Ne oluyor burada, ne var? Aa, bunlara sağ kroşe sol kroşe çakıyorsun, yok oluyor bunlar. Kaç bak, bir yandan kaçarken bir yandan yumruğu çakıyorsun. Gördün mü? Bak diğerleri zaten kaçmaya başlıyor. Küçük olanlar bebek. Bak kaktüs, gel bakayım sen. Al şu bombanı. Bir daha da bana bir şey fırlatma. Şu düşmanları da bir tekleyelim. Bunlar çünkü bize bela olmaya çalışıyorlar. Aferin, bak bebelere bak, bebeleri. Sizi ben şöyle bir üstünüzden uçarak yok edeyim. Burada yine bir yer var. Kolumuzu çekelim buradan. Evet, küçük bir parkur yine. Hop. Buradan da zıpla. Bu Astro Bot bana dua etsin. Pro bir oyuncuyum.
Çek şunu. Çek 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 çek. Aferin. Siz ne yapıyorsunuz burada? Rakunlar. Şimdi bunun ağzına uçacağım. Gel bakayım sen aç o ağzı, geliyorum içeriye. Hop geldik. Bitti mi? Aa, ringe girdik. Gelin. Gelin topunuz gelin. Bu şey bunlar kolaymış. Ben bunları zor sanmıştım. Böyle beş kişi beni dövebilir sandım. Oha oha kaç tane boss, kaç tane. Baksana hepsine tek atıyorum, küçülmeye başlıyor. <laughs> Boss'a bakar mısın ya? Böyle boss mu olur? Ringde kazanan biz olduk ve en sonunda yer süpürme robotu da geldi, kazandın dedi. Seyircilere de buradan selamlar. Onlar siz oluyorsunuz tabi. Size selam çaktım, böyle dansımı ederek buradan çıkacağım şimdi. Şimdi diğer yere doğru bir... Aa, onu ıskaladım ya. Çok erken bastık. Erken basmamalıydım, evet. Burayı bitirdik. Burayı bitirdik. Burada böyle dondurma vadisi var. Dondurma vadisine bir girelim. Dondurma vadisinde dondurma mı yiyoruz bakalım. Yine uçarak geldim. Bak senin şöyle ben bir ters takla attırayım. Ha, böyle başın dönsün biraz. Aferin. Çok güzel indim. Burada tabii yumruklarımız yok. O sadece o map'e özeldi. Her map'te böyle değişik değişik şeyler var. Oyun çok dolu ve eğlenceli. Size boşuna eğlenceli demedim bu oyun. Siz ne yapıyorsunuz burada? Size de vuralım. Ah, zıplayıp duruyorlar olduk dedi. Şurada bir şey var. Şunu bir çekelim. Bu neymiş? Hiçbir işe yaramıyor. Ha! <laughs> Buraya kafamızı koyuyormuşuz. Dondurma yapıyormuşuz kendimiz. Tamam. Tamam hadi yeter, eğlendik. Çıkalım şuradan. Sen ne yapıyorsun dondurmanın üstünde ya? Buradakiler bir garip. Siz ne yapıyorsunuz? Bunu mu yiyorsunuz? Kardan adam yapmışlar, yok ettim. Şunu çekelim. Bu ne? Koleksiyonluk bunlar. Tamam, bunları toplayabiliriz böyle. Sen şuraya bir gelsene. Sana ben bir tane bir çakacağım çünkü. Git şuraya otur. Aferin. Teşekkür ederim oraya oturduğun için. Şimdi burada minik bir parkurumuz var. Parkuru yapacağız bu şekilde. Bak karaktere bak, uçuyor ya oradaki. Şunları şöyle uçarak tek atalım. Hiç onlara yumruk vurmaya bile gerek yok yani. Karlar falan da var zaten. Karın içinden gidiyoruz. Boyumuz kadar kar var burada. Buzlar yok oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Sen gel bakayım buraya. Düşman aşağıya düştü herhalde. <laughs> Üstüme koşuyordu az önce. Sen de geç şuradan. Zıplamama yardım et. Aferin. Şuradan bir zıplayalım. Şunu da alalım. Bu da koleksiyonluk. Bu ne? Burada bir şey var. Dur ben bunu bir yok edeyim. Yok olmuyor. Her şeyi bastım. O öyle süs kalacakmış. Burada küçük bir şey var. Bu ne? Yere fırlattım ama ne olduğunu da bilmiyordum. Ya sen bir git. Sen ne yapıyorsun? Oo, bu üstüme falan uçuyor bak. Sen gel. Ben sana ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bir tane tokat atacağım. Boğa gibi ha, yere mi düştün? Yok. Arkandaki kabloyu çekeceğim. Gel buraya. Gel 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 gel. <laughs> Fırlatıyorum şimdi onu. Bam! Hadi bakayım. Köprü açtım böyle. Düşmanları da yok ederim. Sen şöyle gidiyorsun. Benim zıplamam lazım çünkü oradan. Aferin, orayı da kırdırdım. Git git git. Oha bak bak, domino taşı gibi birbirlerini yok ettiler. Ne oluyor? İçeride kaos oluyor. İçeride kaos var. Ben bunları şimdi böyle tekleyeceğim uça uça. Bir de bunları kafalarını uçunca bir daha ayrı bir zıplıyoruz. Aa, hepsini tekledim. Sen de şöyle gider misin lütfen? Şurayı kır ama. Sen gel, arkanda bir şey var sen. Ben onu bir alayım. Ver şunu bana. Hop, kablonu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ben şimdi sen şuraya bir fırlatacağım.
Fırlatamadım mı? Az önce düşman gelince dikkatim dağıldı. Fırlatamadım. Tamam, şimdi fırlattık. Oha, boss geldi. Boss'a bakar mısın şu böceğe? Robot böceğine bakar mısın? Ah tamam. Burayı yaptık herhalde. Şu an dans etmeye başladıysak bizim iş olmuştur. Burayı tamamladık. Tekrardan uçuyoruz. Bak şunu tutturmak lazım. Tekte tutturdum bu sefer. beş yüz kaç? beş yüz yetmiş bir. Güzel bir sayı. Ne olduğunu anlayanlar yoruma yazsın. Neden güzel dediğimi anlayanlar yani daha doğrusu. Herkes anlayamaz. İnşa derbisi. İnşa derbisinde inşaatçılarla V S atacağız herhalde. Sarı kula var mı burada? Sarı kula inşaatçıların yanına geldik. Şu puanları ben bir alabilir miyim izninizle? Seni de alalım. Teşekkür ederim. Şu uçalım. Bak şurada güzel bir kart var. Onu da alalım. Ben böyle rahat rahat şöyle uça uça gidiyorum şu anda. Hop, şunları bir devirelim. Tamam, indik. Boyalar falan filan var. Onları boş verin. Direkt ilerleyelim. Burada güvercinlerimiz var mesela. Ne oluyor? Godzilla geldi. Godzilla'ya bakar mısın? Godzilla gerçi T-Rex gibiydi. Bu gorilla mıydı? Öyle bir şeydi bu. Platformlarımız geldi. Sen nesin, düşman mısın? Tabii ki de düşmansın. Ben sana şöyle çakayım. Yakabiliyor musun siz şöyle uçarken? Yakabiliyorum. Maymun... <laughs> Maymunlardan ne geliyor? Tabii muz geliyor. Yukarıya tırman. Aferin bordo bereli gibi robotsun sen. Harikasın. Şimdi oradan ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle kısa yol uçacağım. Burada da böyle ah kırılan bir camımız var. Hemen kaçalım. Siz de gelin şöyle. Sana bir tane. Oo, burada çamur mamur var ha. Dikkatli olmak lazım oradan giderken ve burayı açtık. Elimde mıknatıs gibi bir şey var. Her şeyi çekiyorum şu an kendime. Dur. Ne yapmam lazım? Onu fırlatacak mıyım? Fırlatalım. Tamam, döndürdük bunu. Parkur yaptık kendimize. Robot parkuru. İnşaat yerinde robot parkuru. Şunu da çek. Bu ne? Elime yine mıknatıs aldım. He, oraya çakacağım. Bunları toplayalım şöyle. Sen de gel. Ve çakalım. Evet, yine bir parkur yaptık kendimize. Oradan da şöyle karşıya geçelim. Vuralım buna bakayım. Aha, bir şey taktı bir kendime. Köpek beni yalıyor. Aa, köpekle beraber uçuyoruz herhalde ileriye doğru. Bunların üstüne uçak mı? Aa, uçtum. Yok oldu. Arkaya doğru da uçtum. Oo, ben bunlara böyle tek atarım. Çok fena ileri uçuruyor beni köpek. Aa, şimşek kız oldum. Ben ondaki şimşek kıza dönüştürüyor beni bak. Şunları mesela yok et. Bam. Bunları böyle deviriyoruz. Kutuları yok ediyoruz. Her şeyi yok ediyoruz. Yukarıda da bak kutular var. Şunları almak için bunları bir yok edelim. Şimdi bunları alabiliriz. Güzel oldu. Şimdi bunu çekmemiz gerekiyor. Bunu çektik. Elimize tabii ki mıknatısı aldık. Buraya fırlatalım. Yeterli gelmedi mi? Tamam, daha da böyle fazla mıknatıs şeyi topla bize diyor. Toplayalım. Kutuların hepsini ben devirmiştim zaten. İyi olur toplarsam. Oh. Oh, bayağı devasa. Bayağı devasa bir şey oldu burası. Tamam, yeter. Fırlat. Tamam, o ağırlıkla döner zaten orası. Şunları bir kıralım. Heh, kır şunları. Kır hepsini. Aa, top geldi. Topları basket atmam gerekiyor ama nasıl atabilirim? Topları şöyle bir çakalım. Aha, basket attım. Tamam. Buradaki cama kafa atalım. Tamam, kırdık burayı. Lan ne oluyor? Burası yıkıldı bir anda. Gelelim. Düşmanlarımız tabii ki her yerde varlar ama ben şunlara bak özel bir vuruş yapacağım. Ya bir vuruş yapacaktım. Buradan girelim. Hayır. Arkadan geçmeye çalış. <laughs> Arkadan geçemedim ya. Karşıya şöyle bir uçalım. Tamam, oldu bu sefer. Sen ne yapıyorsun robot? Uyuyor mu? Ben seni bir uyandırayım. Dönelim.
Ah tamam, uçurdum onu. Ay, benim robotu yine kaçırıyor biri. Bak önüme engel koyuyorsun da ben o engellerden kaçarım yani. Sen oraya istediğin kadar bir şey koy. Gel arkadaşımızı kurtaralım. Tamam, kurtardım arkadaşımızı. Onu da tabii ki sallıyorum şöyle bir kafalar bir dönsün gelmişken. Siz ne yapıyorsunuz? Ha böyle ateş mateş saçıyorsunuz. Şöyle ben sana çakarım, sana da bir tane çakarım. Şunu da şöyle çekerim. Bu nasıl bir tırmanış ya? Ne yapacağım oraya doğru? Ha böyle tamam. Sonra uçarak bak camlar da kırılıyor. Dikkat. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O nasıl bir ilerleyiş? Ben sana bir tane çakacağım şöyle. <laughs> Oha! İttim, oha oha. Abi şöyle içeriden geçelim. Güzel. Şunun üstüne de basalım. Bunlar ne tükürüyorlar? Lan ağırlık merkezi kalktı. Şöyle uçalım. Tamam. Bak bir şey geliyor oraya doğru. Şunları da bir yok edelim. Aha ben elektrik çarptırdı. Senin üstüne şöyle uçsam. Bak diğeri vurdu bu sefer de. Ben ne yapacağımı anladım. Beklesin o, beklesin. O dev olanı var ya, dışarı ittireceğim. Bununla beraber şimdi aşağıya düşüreceğim. Gel. Hop sen şöyle bir dışarıya git. Hadi Allah. Yallah. Sen de gel şöyle. Sana bir elektrik çarptırayım. Aferin. Şimdi gidin böyle. Karşı tarafı uçabilir miyim? Uçarım. Tamam uçtum. Sen şöyle gel. Sen... Aa diken battı bize. Aha. Aha. Bir şey geliyor. Lan ne oluyor? Lan! Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Allah! Allah! Kol bana değdi ki. Tamam. Bu sefer hiçbir şansı yok. Kaç. Kaç. Kır orayı. Aferin, çık yukarıya doğru. Çok güzel kaçtım. O koldan gelemez bu saatten sonra. İşte bu kadar. Hadi bakayım kol yakala beni bir daha tekrar. Köpeğimizin kulübesi falan da var bu sefer. Yine dansımızı ettik. O dans edilecek. Tam ortadaki şeye vuracağım. Hop. Fake attı. Ve burayı da tamamladıktan sonra bu bölümün final kısmını açtık neredeyse. Ana merkeze dönüyorum. Kalkış alanına gidiyoruz. Kalkış alanına doğru sürmeye başladık. Bak nasıl sürüyorum ama. Makinemizin olduğu yerdeyiz. Makinemiz de bir uyandı, bir kendine geldi. Aha çıkartıyor kendini oradan. Hepimiz tekrardan dirilip alacağız onu. Kurtaracağız birbirimizi. Zaten ben robotları bir yandan kurtarmaya çalışıyorum. Bak burası yeşillendi. Bura base oldu ha bize. Çok güzel bir base yaptık burayı. Evet bunlar kurtardığımız robot kankalarımız. Bu kurtardığımız robotları biriktiriyoruz. üç yüz bir tane robot varmış. İlk robotunu kurtardın. Evrende daha birçok robot kurtarmayı bekliyor. Hepsini kurtarmaya çalış. Tabi efendim. Bu ne, yapboz mu? Burada yapbozun parçalarını toplamamız gerekiyor. Bunlar aslında koleksiyonluk. Şuraya bir iki tane robot çağırdım. Aa taş kaldırıyoruz. Birbirimize yardım ediyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Köpeğimiz kalmış içeride. Ben de yardım edeyim, dur. Kalk kalk. Aferin, köpeği kurtardık. Ver şunu. Bir tane daha yapboz parçası toplamış olduk. Yardım lazım mı başka? Sen ne yapıyorsun? Sen nesin ya? Ben sana şöyle bir tane vurayım. Bunlar kurtardığımız özel robotlar herhalde. Alet dolu tamirci. Bunlar küçük dostlarımızdan bir tanesi. Bak böyle garip garip bir kankamız bu da. Yanına bir gidelim şunun. Ne yapıyorsun sen burada? Bir tane çakacağım sana. <laughs> Hareketlere bak. Tekrardan gemimize bineceğim. Burada üstüme düşeni yaptım.
Buraları tamamladın diyor ama sen burada hala bazı robotları kurtarmadın diyor. Toplamda yirmi tane robot kurtardıktan sonra boss'la savaşabilecekmişiz. Bunun seri olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Burada bir sürü böyle farklı etkinliklerle dolu bölümler var. Oyun gerçekten eğlenceli yani. Her bölümde farklı bir şey yapıyoruz. Ben sonraki bölümde tüm dostlarımızı toplarım. Direkt boss savaşıyla başlarız sonraki videoya. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.